Evet, hazır detay demişken kokpitteki detayları yakından mercek altına almadan önce burada da minik bir detayımız var. Bunu da size göstermek istiyorum. Burası neresi? Burası ön camın sol kenarı. Burada minik bir Duster simgesi var. Haklı olarak eğer çok uzun süre bu formu, bu temel gövde orantısını, silüeti kullandıysanız bir otomobilde bunu simgeleştirmek de en doğal hakkınız oluyor. Dolayısıyla her ne kadar Dacia'dan Renault'a logo anlamında, aidiyet anlamında geçiş olsa da Duster yine bildiğimiz Duster. Dolayısıyla bu küçük simgeyi de buraya koyma hakkını kendinde görmüş haklı olarak. Bunun bir benzeri de hemen hızlıca sol arka camda var. Umarım görüntüye de net bir şekilde yansıtabiliyorum. Çünkü biraz parlıyor gibi geliyor buradan bakınca. Dediğim gibi ön camdakinin aynısından da arka camın sol kenarında var. Marka bu simgeyi bence kullanmakta sonuna kadar haklı. Duster yıllar içerisinde bir efsane olmuş durumda. Evet, hazır detay demişken kokpitteki detayları yakından mercek altına almadan önce burada da minik bir detayımız var. Bunu da size göstermek istiyorum. Burası neresi? Burası ön camın sol kenarı. Burada minik bir Duster simgesi var. Haklı olarak eğer çok uzun süre bu formu, bu temel gövde orantısını, silüeti kullandıysanız bir otomobilde bunu simgeleştirmek de en doğal hakkınız oluyor. Dolayısıyla her ne kadar Dacia'dan Renault'a logo anlamında, aidiyet anlamında geçiş olsa da Duster yine bildiğimiz Duster. Dolayısıyla bu küçük simgeyi de buraya koyma hakkını kendinde görmüş haklı olarak. Bunun bir benzeri de hemen hızlıca sol arka camda var. Umarım görüntüye de net bir şekilde yansıtabiliyorum. Çünkü biraz parlıyor gibi geliyor buradan bakınca. Dediğim gibi ön camdakinin aynısından da arka camın sol kenarında var. Marka bu simgeyi bence kullanmakta sonuna kadar haklı. Duster yıllar içerisinde bir efsane olmuş durumda.